Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Football Manager 2022 mobilde Beşiktaş serimize devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Eğer ki kanalıma hala daha abone değilseniz abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi arkadaşlar önceki bölüm bayağı uzun bir süre sonra geldi. En son bir hafta önce video attım diye hatırlıyorum. En sonki bölümde arkadaşlar ne yaptığımızı hemen size söyleyeyim. Süper Lig'e açılış yapmıştık. Alanya'yı yenmiştik. Kayseri'yi yenmiştik. Fatih Karagümrük'ü yenmiştik ve Yeni Malatya ve Paris'e de beraber kalmıştık. Paris maçına gerçekten çok iyi oynamıştık. Yani takımımız bayağı iyiydi. Şimdi arkadaşlar bu bölümde de yapacaklarımızı size bir söyleyeyim. Daha doğrusu oynayacağımız maçları söyleyeyim. Hatayspor, Antalyaspor, Sporting ve Altay maçlarını herhalde oynarız ve bölümümüzü böylece tamamlarız. Bu arada arkadaşlar size bir duyurum olacak. FIFA 22 aldım. FIFA 22 serisine de başlayacağız. Yani orada da güzel bir seri yaparız gibi geliyor. 1000 abonelik kanalımda da bu arada topluluk anketinden hangi takım kariyeri yapalım diye size soracağım yine her zamanki gibi. Orada da ankete katılmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar Hatayspor maçına, yani ilk maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar bu arada Vida şey yapmış, iyileşmiş daha doğrusu. Bu arada Hatayspor raporu hazırlanmış. Büyük ihtimal biz kazanacağız gibisinden bir şey var sanırım. Ortada çünkü burada favori diyordu bize. Şuradan hemen bir bakalım hatta. Lan niye bakamıyoruz? Lan. Gitmiş o mesaj ama size göstermemiştim. O mesaj gelmişti bize. Neyse arkadaşlar hemen şuradan bir maçı geçelim. Hatayspor'a karşı ne yapıyoruz? Hadi abi. Güzel bir skor ver bana. Evimizde 3-2 kazanıyoruz. Güzel. Bir dakika, bu A2 takımıymış. Güzel yendik arkadaşlar. Çok iyi oldu. Pjanic'in 2 golü ve Batshuayi'nin de 1 golüyle galibiyeti getirmişiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada az farklı favoriymişiz. Yani bu maçı bizim kazanacağımız yönünde bahisler oynanmış. Hemen arkadaşlar şuradan da bir geçelim maçı. Tatil diyelim. Sonraki gün diyelim. Zaten önemlisiz bir maç. Bakıyoruz Antalyaspor 0-0 kalıyoruz. İyi, fena değil. Bu arada şimdi grupta Sporting'e karşı oynayacağız. Sporting bu arada gerçekte de Beşiktaş'ın grubunda olan bir takım ve maalesef Beşiktaş gerçekten çok kötü gidiyor. Dün de Ajax'a yenildiler. Yani bayağı kötü gidiyorlar gruplarında. Biz de onları en azından oyunda güçlendirmeye çalışıyoruz zaten. Evet, 8 tane mesaj gelmiş. Oha ben... Aa! Halil Akpınar fazlaca pahalı bir fiyasko olma yolunda ilerliyor mu? Bir bakalım, oyuncunun performansına önemli sistemimize alışması için zaman ihtiyacı var diyelim. En azından bize saygı duymaya başlamış. Halil Akpınar'ı bu maçta oynatacağım ve inşallah gol atar. Çok da önemli bir mesaj yok sanırım. Bakıyorum. Evet, Vida'nın dönüşü iyi oldu bizim için. Tekrardan söyleyeyim.
Evet, burada çok önemli bir şey yok açıkçası. Bu arada Atiba'yı şeye seçmişler. Milli takıma seçmişler. Şimdi arkadaşlar ben bu maçta Halil Akbunar'ı oynatacağım. Halil'e kanat oyuncusu olarak şans vereceğim. Onun dışında bir de Batshuayi'ye de şans verelim. Yeni transferimiz Nico'ya da şans verelim. Hannibal'da şans verelim. Şu açılsın yerine oynasın. Onun dışında da bakıyorum. Alex Teixeira'ya da şans verelim hemen şöyle bir. Onun dışında Pjanic. Pjanic'e şans versem mi? Pjanic nerede aga? Evet, Pjanic de burada ama o zaman Hannibal yerine Pjanic oynasın. Çünkü Pjanic'in kalitesi tartışılmaz bir kalitede. O zaman o oynasın. O zaman arkadaşlar böyle maça başlayabiliriz. Hemen şöyle basıyorum. Burada 3 sakatları varmış. Bize de Poco sakatlamış ve Rozier de sanırım kırmızı kart cezalı. Evet, maç başladı. İnşallah güzel bir galibiyetle evimize döneceğiz. Evet, 4. dakikada bir Sporting hata. Aman beyler, yedik golü. Sakala kendi kalesine attı. Yani Sakala yerine keşke Rıdvan'ı oynatsaydım ya. Çok değişik yedik golü. Yapacak bir şey yok. Evet, hemen bir atak verebilir. Gol güzel. Halil Akbunar attı arkadaşlar. İlk golü Beşiktaş'ta. Tam konuşurken gol atmaları çok iyi oldu. Bir dakika ya. Ben konuşurken atak olması istemiyorum. Şunu hemen bir şöyle bir ayarlarsak. Aynen böyle iyi. Öyle zaman hızı daha hızlı olsun. Sen de şöyle birazcık ol. Tamam, böyle iyi. Bu arada şey ne diyecektim? Halil Akbunar'la alakalı bir şey diyecektim ama unuttum sanırım. Neyse. Evet, atakları geldi. Aman beyler dikkat. Ne oldu abi, bir an korktum. Güzel, dışarıda. Bir de bu da çok da yavaş oldu be. Ayarlayalım bir. Tamam, bu iyi sanırım. Devam edelim. Evet, sanırım normal hıza geldik. Evet, yine bir korner atışı. İyi, güzel. A ne? Ha, bir an bize faul yapıldı zannettim. Evet, korneri kullanacağız arkadaşlar. Kenan açtı ortasını. Abi kimseye gelmedi top. Paulinho. Tamam, geçti zaman. Şu anda 1-1 ilerliyoruz. Yani buradan da bir puan çıkartmamız bizim için iyi olmaz. En az ya öyle demek istememiştim aga, yani 3 puan anlamında demiştim. İkinci golde yiyoruz ya, takım nedense çok kötü ya. 2-1 gerideyiz. İnşallah toparlayacağız. Yine bir Sporting hata. Aman dikkat beyler. Abi 3'ü de yedik. 3'ü yedik. Paulinho bizi karısı yaptı. Gerçekten de sanırım Paulinho bunlara gol atmıştı yani Beşiktaş'a daha doğrusu. Yapacak bir şey yok. Taktiksel değişiklik yapacağız.
Evet arkadaşlar, hemen şimdi değişiklik ekranına geldim. Buradan savunmayı tedbirli ve zaman geçirmeye de hayır diyeceğim. Dar alanda oynayalım arkadaşlar ve yaratıcı olalım. Zaten 3-1 oldu skor. Batshuayi hiçbir şey yapamadı bu maçta. O yüzden Larin'i oynatacağım. Onun dışında Montero'yu da alabiliriz aslında Wellington yerine. Çok defansa çok kötü hatalar yaptık. Hasic'te Alex Teixeira yerine alacağım. Evet tabii şimdi korner kullanacaklar. Aman beyler dikkat. Kornerler çok etkili oluyor. Güzel. Yine bir korner atışı. Ya Sporting bizi kendi evinde bayağı kötü yeniyor. Ya buna bir dur dememiz lazım. Aman beyler. Aman güzel. En azından 4'ü yemeyelim ya. Rezil olmayalım. Yani Sporting'e karşı 3-1 de güzel bir skor değil ama yapacak bir şey yok. Larin. Aha hadi be oğlum ya. 73 dakika beyler. Hadi bir güzel gol. Hasic işte bu be. Harika gol be, işte bu. Çok güzel attı işte bu. Alın topu beyler hadi. 3-2 skor. Bir gol daha bize en azından bir puan be. Maç başına bir puan istemiyordum. Şimdi bir puana razıyım. Bir puan. Sanırım maçta böyle bitti. Yapacak hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Biz direndik. 3-2 maalesef Sporting'e yenildik. Yani biz kendi evimize de davet ediyoruz onları tabii ki de. Kendi evimizde onları yenmemiz lazım. Fena da oynamadık aslında ama kötü oynayan arkadaşlar vardı, yani daha doğrusu oyuncular vardı. Ben onların soyunma odasını yapacağımı biliyorum. Evet arkadaşlar, burada da zaten gördüğünüz gibi bir haber rapora bakıyorum. Bayağı olumsuz bir düşünce var ama olumlu düşünceler de var. Şimdi arkadaşlar şu Altay maçını yenip moralimizi yükseltmemiz lazım. Maalesef 2 hafta boyunca Pjanic sakat olacakmış. Bu çok kötü oldu. Pjanic kronik sakat çıktı maalesef. Evet hemen geldik Altay maçına arkadaşlar. Şunları hemen geçiyorum. Tatil diyorum. Sonraki gün diyorum. Haydi abi. Yenelim şunları. Güzel, evimizde 4-0 paramparça ettik onları. Burada bakıyoruz. Bu arada AEK takımımız yenilmiş. Yapacak bir şey yok. Bu arada evet ezmişiz ya. Alex Teixeira'nın bir golü, Valentin Rosier'in de pardon, Alex'in 3 golü ve Valentin Rosier'in de bir golüyle 4-0 kazanmışız. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi Beşiktaş olarak şu anda ligde lideriz. Ligin dibinde Altay, Fatih Karagümrük, Konyaspor ve Trabzonspor var. Trabzon gerçekten çok kötü gidiyor sanırım. 5 beraberlikle gidiyorlarmış. Bayağı kötü. Biz bu arada şu anda 2 puanla lideriz. Güzel. Galatasaray nerede? Galatasaray 10.ymuş. Evet arkadaşlar son maçımıza da geldik. Gaziantep'e karşı hemen simüle ediyorum. Gaziantep'e karşı ne yapıyoruz? 1-1 berabere kalıyoruz. Fena değil. Daha iyi olabiliriz tabii ama şu anda Süper Lig'de 1 puan farkla lideriz. Önümüzdeki bölümde arkadaşlar oynayacağımız maçlarda Sevilla, Galatasaray, Fenerbahçe. Oha, iki tane derbi. Yine Sevilla'ya, Başakşehir ve Trabzon. Oha! Sonraki bölüm o kadar zor ki yani bu seri boyunca oynayacağımız en zor bölüm olabilir. Neyse arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.